Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamıştı. Bundan böyle evlilik öncesi S M A tarama testi zorunlu olacak demişti. Peki anne veya baba taşıyıcıysa, böyleyse ne yapacak aileler? Bir bakalım ayrıntılar C N N Türk muhabiri Sema Akbulut'un haberinde.
S M A hastalığı desem ne dersin?
Allah yardım etsin derim. Hepsine.
Zor değil mi?
Ya yaşamadım ama yaşayanlar için zor olduğunu görüyoruz.
Zor. Üstelik bu hastalığı yaşayanlar için durum daha da zor. Daha fazla anneler, babalar üzülmesin diye Sağlık Bakanlığı yeni bir adım attı. Ve bundan böyle artık evlilik öncesinde yeni doğan bebeklere S M A tarama testi zorunluluğu geldi. Duymuş muydunuz?
Duymadım.
Ha, güzel bir gelişme.
Eğer bu testlerde sadece ebeveynlerden birinde S M A geni varsa o çocuk için risk olmuyor. Ancak ebeveynlerin her ikisinde de S M A geni olursa çocuk için riskle başlamış oluyor. Peki sizce anne ve babada da S M A geni taşıyorsa ne olacak?
Bilmiyorum.
Evlenmeyecekler. Ya da tedavisi varsa tedavisine olacaklar.
İşte tam da bu noktada tüp bebek tedavisi devreye giriyor.
Eğer hem annede hem de babada S M A geni taşıyıcılığı varsa bu noktada tüp bebek tedavisi devreye giriyor.
Peki neden?
Tüp bebek yöntemiyle bu çiftlerden elde ettiğimiz yumurta hücresini ve sperm hücresini birleştiriyoruz ve embriyolar elde ediyoruz. Bu embriyolardan, e, birkaç tane hücre alaraktan genetik olarak bu embriyoları inceleyebiliyoruz ve hangi embriyoda S M A durumu, yani S M A hastalığı yoksa o embriyoyu seçerekten transfer yapabiliyoruz ve sağlıklı bir çocuk sahibi olmalarına aracılık edebiliyoruz.
Üstelik Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bebeğin S M A riski olması halinde ise tüp bebek tedavisinin bakanlık tarafından karşılanacağını duyurdu.
Aa, çok güzel bir şey. İnşallah olursa çok güzel bir gelişme.